Düşünüyorum akılsız varlıkları, kendini soyutlayan kinci varlıklar. Akıldan yoksun, vicdandan uzak, ölüm yokmuşçasına saldıran aciz ordusu. Sofra kurulmuş, toplanmış acizler. Sofranın ortasında kırık martı kanadı, kan emici aciz ordusu. Göçmen kuşları salınmış dört bir yana. Akbabalar kuşatmış kanlı çevreye. Gözü dönmüş acizlerin. Hedef kalp kırmakmış. Aziz der ki, kırılan bir nesneyi tekrar parçalayamazsın. Siz acizlerin işidir. Sözünüz ne ki, insanlığınız ne olsun?